Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün A yüz bire geldim ve sizler için aktüel ürünlerini çekmek istedim. dört Ağustos Perşembe günü ve aktüel ürünler günü. Bakalım neler varmış hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bugün neler varmış hep birlikte görelim. Evet, ilk göstereceğim ürün şöyle e, ayran çırpıcıları var. Böyle ayran sürahisi. Bunların fiyatları yirmi iki lira elli kuruş bir fiyatı var böyle. E, gerçekten de bunlar güzelmiş. Böyle cam e, kapakları falan da böyle plastik, böyle yeşili var. Evet, böyle karıştırılıyor galiba. Evet, şöyle bir göstereyim sizlere. Böyle karıştırılıyor. Böyle yeşili var, turuncu. Bakalım, evet, üç çeşit rengi var. Bu. Ee, bunların dediğim gibi fiyatları yirmi iki lira elli kuruş bir fiyatı var, bilginiz olsun. Evet, bir diğer ürün ise ahşap figürlü kapı stop stoperileri var. Bunlar da fiyatları altı lira. Böyle nazar boncuklu ve uğur böcekli olanlar var. E, fiyatı da dediğim gibi altı lira bir fiyatı var, bilginiz olsun. Evet, bir diğer ürün ise şöyle yağlıklar var. Şöyle hem küçük boyu var. Ee, bir de burada ise şöyle büyük boyu var. Onu da sizlere böyle göstereyim. Bunların da böyle e, plastik kap olarak geçiyor. Fiyatları ise yirmi iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Bilginiz olsun böyle ürünler. Yine böyle Lav markasının başucu e, sürahileri var. Yonca ikili set olarak geçiyor. Böyle farklı desenleri var tabii ki. Sizlere bir tanesini açıp göstermek istiyorum. Fiyatları ise otuz dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Onun şöyle bir tanesini sizlere göstermek istiyorum. Evet, böyle e, başucu sürahisi bardaklı. Bunlar gerçekten de güzelmiş. Böyle e, bayağı da büyük yani. Şöyle bardağıyla birlikte gayet güzel ve şık bir Lav markasının ürünleri de gerçekten de çok güzelmiş. Fiyatı da dediğim gibi otuz dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Yine Luminak markasının şöyle tabakları var. Bunlar da e, fiyatları on beş lira. Böyle hem servis tabağı var, böyle beyaz ve siyah rengi. Bunlar böyle gerçekten de kaliteliymiş. Böyle ikili. Ee, burada ise böyle yemek takımları var. Bunlar da aynı şekilde e, siyah ve beyazı. Bunlar kaç san e, bakalım.
Bunlar yirmi bir santim çapında. Bunlar da yirmi yedi santim. Bir de böyle pasta tabakları var. Bunlar da on dokuz santim. Bir de böyle, e, kaseleri var. Şöyle göstereyim. Hem beyaz hem de siyah rengi var. Bunlar Luminarc markası da gerçekten de kaliteli bir marka. E, fiyatları da on beş lira. Dediğim gibi böyle güzel ürünler gelmiş bu hafta A yüz birlere. Evet, şimdi ise şöyle MasterChef e, sürahileri var. Şöyle yağlıkları pardon. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da fiyatları dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var böyle. Bu hafta zaten dolu dolu MasterChef ürünleri de var, bilginiz olsun. Evet, yine MasterChef bıçakları var. Onları da böyle sizlere bir göstermek istiyorum. Ee, şöyle uç kısımları şöyle göstereyim. Bunlar da fiyatlarına bakalım ne kadarmış. Fiyatı seksen lira, bilginiz olsun. Evet, burada ise MasterChef e, soğan bıçağı var. Onu da sizlere bir göstermek istiyorum. E, bunun da bakalım nasıl bir modelmiş. Biraz evet, şöyle bir göstereyim. Çıkaramadım. Evet, bu da bayağı keskin böyle e, bıçaklar. Bunlar da fiyatı yetmiş lira e, bir fiyatı var. Şöyle ikisini bir göstereyim sizlere. Bunların e, markaları da Şef markası, bilginiz olsun. E, merak edenler için söylüyorum. Marka olarak da zaten Şef markası. Evet, bir diğer ürün ise şöyle mini yuvarlak sos e, granit döküm tavalar. Şöyle göstereyim, böyle kare, böyle yuvarlak, ikisi böyle göstereyim sizlere. Bunlar da böyle küçük e, Şef markasının yine böyle küçük sos tabakları, tavaları oluyor. Döküm tavaları. Fiyatları ise otuz lira. Evet, bunu yerine katıyorum. Bir diğeri ise şöyle e, kek kalıpları var. Bunlar da e, küçük boy olanı. Fiyatları ise otuz lira. Onları da şöyle sizlere göstermek istiyorum. Evet, bunlar da böyle küçük. E, bunlar da döküm oluyor. Bunların da fiyatları aynı şekilde otuz lira bir fiyat var. Evet, bir diğer ürün ise yine Şef markasının böyle pratik el rondosu var. Ee, bunun da fiyatı elli lira. Onu da sizlere böyle göstermek istiyorum.
Evet, bunun da böyle siyah Chef Master'ın böyle rondoları var. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Bunlar üç bıçaklı. Böyle aparatları da zaten içinde. Fiyatı ise elli lira. Evet, yine MasterChef çok amaçlı rendeleri var. Bunların da fiyatları elli lira. Bunlar da böyle hazneli. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Böyle aparatları da zaten içinde. Fiyatı ise elli lira. Bunlar Chef Master'ın böyle ürünleri bu hafta e, dolu dolu. Bunlar gerçekten de e, çok güzelmiş. Yine böyle Chef Master'ın e, düdüklü tenceresi var. Onu da sizlere göstereyim. Bunlar da yedi litrelik. Fiyatı ise üç yüz elli lira. Onu da sizlere böyle göstermek istiyorum. Sizlere de tabii böyle fikir olmuş olur. Evet, bakalım nasıl bir modelmiş. Evet, böyle e, Chef Master'ın şöyle düdüklü tenceresi. Bu da gerçekten de çok güzelmiş. Bunlar yedi litrelik, fiyatı ise üç yüz elli lira. Evet, MasterChef böyle sahanı var. Onu da sizlere böyle bir göstermek istiyorum. Bakalım sizlere de fikir olmuş olur. Evet, onu da e, fiyatı ise yüz yirmi lira, bilginiz olsun. Bunlar da MasterChef ürünleri. Evet, burada ise şöyle sahanı var. Bu da e, döküm oluyor. Böyle kalınlığı da bayağı kalın. Şöyle kulpları da böyle demir, böyle şöyle göstereyim. Bunlar gerçekten de güzelmiş. Böyle alt tabanı da zaten e, MasterChef yazıyor. yirmi santim çapındaki böyle sahanı. Evet, yine MasterChef e, granit kaplama yapışmaz e, döküm tenceresi var. Bu basık tenceresi oluyor. E, yirmi altı santim çapında ısıyı eşit dağıtıyormuş. Bunun fiyatı ise bakalım ne kadarmış. üç yüz elli T L bir fiyatı var. Evet, sizlere açıp bir de göstermek istiyorum. Evet, böyle açıp göstermek istedim. Böyle sizlere böyle MasterChef e, tavaları, bu basık tenceresi oluyor. Şöyle kapağı da e, cam oluyor. Evet, böyle bu gerçekten de çok güzelmiş. Fiyatı ise e, üç yüz elli lira. Bunlar yirmi altı santim çapında. Evet, yine MasterChef e, tencereleri var. Bu da e, derin tenceresi. Bunun da fiyatı üç yüz elli lira. Bu da e, yirmi dört santim çapında zaten e, bununla aynı, sadece e, daha derin ve daha basık. Burada ise şöyle MasterChef tavası var. Bunun da fiyatı iki yüz yirmi lira bir fiyatı var. Onu da sizlere açıp bir göstermek istiyorum. Evet, böyle e, bir tavası bu da.
Şöyle göstereyim. Bunun da kulpları zaten böyle e, şey plastik değil. Burada ise böyle MasterChef yazıyor. Bir de yirmi dört santim çapın, pardon yirmi altı santim çapındaki tavası, fiyatı da e, ne kadardı? iki yüz yirmi lira, bilginiz olsun. Evet, burada ise şöyle MasterChef üçlü e, rende üçü bir arada soyacağı var şu alt kısmında. E, burada ise böyle bir bıçağı varmış. Şöyle göstereyim sizlere. Bunu da gerçekten de güzelmiş. Fiyatı ise on beş lira. Şöyle göstereyim sizlere. Evet, burada ise plastik mikser kabı var. Onu da sizlere göstereyim. Bu da etraf böyle çiçekli. Fiyatı ise yirmi iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada ise şöyle e, hazneli rende var. Bu da plastik hazneli rende. E, bu da fiyatı yirmi iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada ise şöyle kapaklı e, kap var. Bu da yirmi iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada ise şöyle yine daha büyük kapaklı böyle plastik kap var. Böyle kırmızı kapaklı. Bu da gerçekten de çok güzelmiş. Bu da ikili olarak satılıyor. Şöyle, pardon değilmiş. Ee, iç kısmı. Bu da böyle. Burada ise böyle kapaksız badya var. Kase olarak da geçiyor zaten. Bunlar böyle e, hangi ürünü alırsan al e, yirmi iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Bilginiz olsun. Böyle kapaklı kapaksız şöyle boy boy e, badyalar var. Bunlar da dediğim gibi fiyatları yirmi iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Lav markasının şöyle dondurma kaseleri var. Bunların da fiyatları e, ne kadarmış? on lira bir fiyatı var. Bilginiz olsun. Böyle Lav markasının. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Evet, e, böyle Lav markasının şöyle ızgara tava çeşitleri var. Bunlar da fiyatları iki yüz lira. Bu böyle bir tekli böyle tavası. Onu da sizlere böyle göstereyim. Izgara tava. Gerçekten de böyle çok güzelmiş. Döküm tavası. Fiyatı da iki yüz yirmi lira. Bu yirmi sekiz santim çapındaki bir tava. Burada ise ocaküstü ızgara tava var. Bu da fiyatı aynı şekilde yirmi iki lira. Pardon, iki yüz yirmi lira bir fiyatı var. Ee, pardon, iki, iki yüz lira bir fiyatı var. Onu da sizlere böyle göstereyim. Bir tarafı tırtırlı, bir tarafı da böyle derin, daha farklı, böyle gayet güzelmiş.
Evet, burada ise Lav markasının şöyle büyük kase ve küçük kaseli böyle sak, e, kap. Evet, yedi parçadan oluşan kaseleri var. Bunlar şöyle göstereyim, böyle küçük ve büyük kaseleri. Şöyle burada ise böyle altılı küçük kase, bir de böyle büyük bir kasesi var. Fiyatları ise doksan beş lira bir ürün. Şöyle göstereyim sizlere bunu tekrardan. Evet, e, burada ise Fakir markasının kahve, Türk kahve makinesi var. Momo Türk kahve makinesi, fiyatı ise dört yüz lira. Onu da sizlere bir göstermek istiyorum. Şöyle sizlere açıp göstermek istedim. Böyle kahve haznesi, bu da böyle e, gerçekten de çok güzelmiş. Fiyatı da dediğim gibi e, dört yüz lira bir fiyatı var. Bilginiz olsun. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Evet, burada ise Berinha markasının elektrikli fırını var. Bu da fiyatı ne kadarmış bakalım. E, dört yüz otuz lira, iki yıl garantili böyle bir fırın. Evet, burada ise Sunny markasının şöyle Melody blender seti var. Bunun da fiyatı dört yüz elli dokuz lira. Şöyle göstereyim sizlere. Böyle görselde olduğu gibi zaten. Evet, burada ise Pilinha markasının araç e, içi soğutucu vantilatörü var. Bunun da fiyatı yetmiş lira. Şöyle bir ürün. Evet, sizler için böyle açıp göstermek de istedim. Sizlere de tabii fikir olmuş olur. Bu gerçekten de böyle güzelmiş. Pilinha markasının da e, güzel bir marka yani. Evet, burada ise tüy toplama ruloları var. Bunlar da böyle sapları farklı farklı renklerde e, altmış yapraklı rulolar. Bunların da fiyatları on üç lira. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. E, tutamadım. Şöyle üç rengi de sizlere böyle gösterip sizlere de tabii fikir olmuş olur. Evet, burada ise dolap e, on beş bölmeli düzenleyici var. Bunun da fiyatı on beş, e, yirmi iki lira elli kuruş. Burada böyle farklı farklı renkleri de var. Tabii ki sizlere böyle e, fikir olmuş olur. Bütün renklerini de göstermek istedim. Evet, burada ise çift kişilik nevresim takımları var. Bunlar da şöyle sizlere göstereyim.
Bunların da fiyatları ne kadarmış? iki yüz elli lira çift kişilik, tek kişiliği de iki yüz lira, bilginiz olsun. Bunlar da böyle ürünler. Evet, burada ise bayan ince askılı şort fırfırlı takımı var. Ee, bunun da fiyatı altmış lira. Böyle farklı renkleri de var. Tabii ki şöyle göstereyim size, böyle iki rengi galiba var. Burada ise şöyle neymiş bir bakalım. Burada ise kız çocuk sıfır kollu elbiseler var. Bunlar da şöyle görselde olduğu gibi pembe, bir de böyle yeşil rengi var. Bunların da fiyatları kırk lira, bilginiz olsun. Böyle gayet güzel bunlar da. Evet, yine böyle banyolar için e, banyo lifleri var. Bunlar da fiyatları beş lira. Böyle e, pofuduk pofuduk rengarenk var. Zaten böyle yeşil, sarı, pembe, beyaz, böyle farklı farklı renkleri var. Fiyatları ise beş lira.
Evet, burada ise Pirinha'nın böyle yan cam güneşlikleri var. Bunlar da şöyle oluyor, vakumlu. Ee, bunların da fiyatları otuz lira böyle ürünler.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.